Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saatten şöyle bir oyun oynayacağız sizlerle birlikte. Mesela şuradan ben şöyle 1.12 yaptım ya. Bunu 1.00 yapmaya çalışacağım. <clears throat> Sonra da öyle gidecek. Şimdi o zaman başlayalım. Ah, 0.98. 96. Arkadaşlar bu arada salise bu saniye, bu da saat. Olmadı. Böyle sonsuza kadar sürmez umarım. Dur. Olmadı. Yes!
Oh.
Bir yaptık. Şimdi arkadaşlar devam ettirip 2 yapmaya çalışacağız. Sıradaki hedef 2. Olmadı. 1 2 0 1 1.95 1.81 1.97 1.98. Herhalde 1.99 olacak diye düşünüyorum. 2, işte bu. Şimdi sıradaki hedefimiz 3. Yani 3 saniye. Olmadı. 2.95. Yine 2.95. 2.80. 3.12. Şu anda arkadaşlar kameraya bakarak yapıyorum. Yes, 3. 3 oldu arkadaşlar. Kameraya bakarak yaptım. 3 yaptık, sırada 4. Bu 5'e kadar sürecek arkadaşlar. Dodo! Dodo çıldırdı yine ya. Çığırından çıkarcasına bağırıyor. 4.07. Olmuyor, olmuyor. Bu olmuyor. 3 yapmıştık, 4'ü yapacağız. Tekte deneyeceğim. Tekte denedim, olmadı. İkinci denemem 4. Sırada 5 var. 5.05. 2 3 4.
5 0 4 3 4 76. Hayır. Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse GTA 5 videosu çekeceğim. Dur dur sus. Arkadaşlar 5 yapmaya çalışıyorum. 4. Aa, yeter. Beni sinirlendirdiniz. İçinizden geçeceğim oğlum sizin. Ay çok. Allah'ım olmuyor.
Hadi ya.
3, 4, 5 geldi. Geldi, hissettim. Gelmedi. Oo. 5 0 4. Çin Çin. Oy! Yes! İşte bu. 5. Video burada biter. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.